Yorgo'yu sen mi öldürdün ağam? De hele ağam. Sen mi öldürdün Yorgo'yu?
İntikamımı aldım Oruç. Yoksa içimdeki yangın beni yakıp kül edecekti.
Ağam, kimse gördü mü öldürdüğünü?
Görmedi. Görgü şahidi yoktur. Vurduğum yerde bıraktım gittim leşini. Haksız olsam gider kendim teslim olurum. Ama ben hakkımı aldım. Kısasa kısas yaptım. Benim tek üzüntüm bütün bu olanların sonunda yavrunu kaybetmiş olmandır.
Senin kabahatin yok ağam. Takdir ilahi. Ağam.
Memlükler bizi hedef tahtasına koydu. Eğer bu cinayeti öğrenirlerse bize zarar vermek için her türlü kötülüğü yaparlar.
Hızır doğru der ağam. Bu sebeple Yorgo cinayeti aramızda kalacak. Sen de bir süre ortalarda görünmeyesin.
Ben kısasa kısas yaptım. İntikamımı aldım. Bir hesap verilecekse de kendim gider veririm. Kimseden korkum yok.
İyi dersin de ağam. İş seninle bitmez ki. Bizi de alır Emir Karabay. Bir yandan kitap meselesi, bir yandan Unita ile uğraşırken bir de Memlük belası başımıza gelirse altından kalkamayız.
Ben bu kitap meselesini görüşmek için dervişe giderim ağam.
Ben de Unita meselesini görüşmek için Burak Reis'le görüşeceğim. Bu meseleyle uğraşırken dertlerimizi unutmayalım. Haydi.
Ester.
Sen Despina ile alakadar olursun.